Merhaba, Trive Yatırım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Altına yatırım yapmayı düşünüyor musunuz? Peki borsada altın yatırım yapmanın pratik ve güvenli yolları olduğunu biliyor muydunuz? Bugün sizlere son dönemin dikkat çeken yatırım enstrümanlarından biri olan AltınS bir sertifikasından bahsedeceğim. Altın nesillerdir güvenli liman olarak kabul edilen bir yatırım aracıdır. Artık fiziki altın taşımaya ya da saklamaya gerek kalmadan borsada işlem gören altın sertifikaları sayesinde darphane tarafından ihraç edilen AltınS bir sertifikası sıfır virgül sıfır bir gram altına denk gelmektedir ve doksan dokuz nokta beş saflıktaki altını temsil eder. Bu da yatırımınızı oldukça düşük maliyetli ve likit hale getirir. Aynı zamanda fiziki olarak almak mümkündür. Üstelik alım-satım işlemleri sırasında oluşan fark oldukça düşüktür. Yani anlık nakit ihtiyaçlarınızda kolayca bozdurabilir, sonra tekrar yatırım yapabilirsiniz. Peki bu sertifikaya nasıl yatırım yapılır? Oldukça basit. Trive yatırım hesabınız üzerinden Borsa İstanbul'da AltınS bir koduyla işlem yapabilirsiniz. Dilediğiniz zaman dilediğiniz miktarda altın alım satım yapabilir ve mobil uygulamamız olan Trive Plus üzerinden anlık altın fiyatlarını takip edebilirsiniz. Altın yatırımına akıllı bir başlangıç yapmak istiyorsanız Trive yatırım uygulamasını hemen indirip görüntülü görüşme ile ücretsiz yatırım hesabınızı açabilirsiniz. Güncel haberlerden haberdar olmak için Trive Yatırım YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Trive.